İyi akşamlar sayın dinleyicilerimiz. Akademide Etik Derneği olarak üniversite ortamında yaşanan etik sorunları dile getirmeye çalışıyoruz. Buradaki amacımız da bu sorunların daha az yaşanmasını sağlamak. Sorunları konuştukça çözümleri de bulma ihtimalimizin daha fazla olacağını düşünerek bu yolda devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Doktor Öğretim Üyesi Muharrem Avcı, Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesinden kendileri. Hocam öncelikle değerli vaktinizi ayırdığınız için bizlere bu konuda bizimle bir söyleşi yapmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam. Öncelikle ben teşekkür ederim. Sağ olun bana böyle bir zaman ve yer ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugünkü konumuz, değerli dinleyicilerimiz, bugünkü konumuz akademi bütün aslında iş hayatında sıkça yaşanan bir olgu var, mobbing olgusu var ve bundan çok mağdur olan insanlar var. Tabii burada mobbingin neyi, hangi davranışların mobbing oldu, hangisinin olmadığını anlayabilmek için mobbing kavramının da çok iyi anlaşılması ve bir takım örneklerle irdelenmesinde fayda var. Bugün Muharrem Hocam'la bunu yapmaya çalışacağız. Hocam, Muharrem Hocam'ın Turizm, Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi'nde kendisi görevli. Turizmle ilgili oldukça fazla çalışmaları var. Tarihi binalarla ilgili çalışmaları var. Özellikle de zaten Kastamonu Üniversitesi'nde olduğu için Kastamonu iliyle ilgili oldukça fazla çalışmalar var. Hocam ben ilk sorumuzu size yöneltiyorum.
Evet.
Mobbing kısaca tanımlayabilir misiniz?
Evet hocam. <clears throat> Yani dersime çalıştım <laughs> açıkçası. Dersime çalıştım. Bu çerçevede notlarım var. Notlarımdan sizlere aktarırsam daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi mobbing üzerine araştırma yapanlar bu terimle ilgili genel anlamda Türkçe karşılık olarak iş yerinde psikolojik taciz, psikoşiddet, iş yerinde psikolojik terör, iş yerinde psikolojik şiddet, iş yerinde duygusal taciz, iş yerinde manevi taciz, iş yerinde zorbalık, iş yerinde yıldırmaya yönelik psikolojik saldırı gibi kavramlar kullanmışlar. Dolayısıyla Bir iş yerinde bir grup tarafından veya çalışan tarafından, amir tarafından kasıtlı bir tarzda belirli bir çalışana yönelik düşmanca davranışlarda bulunuyorsa, bu çalışan kendini güven içerisinde hissetmiyor ve görevlerini yerine getirme konusunda zorluklarla karşı karşıya bırakılıyorsa, orada o iş yerinde mobbing yaşanıyor demektir. Mobbing terimi bir kişiyi iş yerinde taciz etme, sindirme, kabadayılık yapma ya da rahatsız etme amacıyla işbirliği yapan bir grubun veya etkili yetkili kişinin davranışları olarak tanımlanmaktadır diyebiliriz hocam.
Peki. Hocam üniversite ortamında da mobbingin sıkça yaşandığına herhalde şahit oluyoruz. En azından olduğunu biliyoruz. Şahit olduklarımız da olabiliyor. Üniversite ortamında mobbingin bu denli yaygın olmasının sebepleri sizce nelerdir hocam?
Evet. Şimdi kıymetli hocam, 90'lı yıllardan beri bu konu üzerinde yazanlar var, araştıranlar var. Burada da bulgular şunu gösteriyor. En çok mobbing ile karşılaşılan yerler üniversiteler, cezaevleri, işte sağlık teşkilatı ve gönüllü kuruluşlar. Şimdi buraya baktığımız zaman üniversitelerde <clears throat> neden böyle bir durumla karşılaşıyoruz? Öncelikle şunu demek istiyorum. Üniversitelerde kurumun yapısı, kurumun başı, yani işte rektörlerimiz, hatta kıymetli bir hocamızın güzel bir ifadesi vardı. Bir gün televizyonda izlerken duymuştum. Kanuni Sultan Süleyman vefat etmiş. Dolayısıyla melekler etrafını almış. Sen çok yararlı işler yaptın. Dolayısıyla seni biz tekrar dünyaya göndereceğiz padişah olarak. Kanuni Sultan Süleyman demiş ki yani tamam o görevi yaptık bitti ama ben bundan sonra demiş padişah olarak gitmem, dünyaya gideceksem de rektör olarak giderim. Yani şimdi rektörlerin <laughs> elinde o kadar güçlü bir donanım var ki, güç var ki, dolayısıyla iyi niyetli kullanıldığında çok güzel hizmetlere vesile oluyor ama genellikle de maalesef çevrelerinde bu konuda olumsuz davranışlar sergileyenler çoğunlukta. Sadece tabii rektörler, dekanlarla ilgili de değil bu iş yani. Yani üniversite aslında bilgi üretilen, evrensel bilgi üretilen yerler. Buralarda neden böyle bir şey oluyor diye baktığımızda orada işte bir ifade var. Bunu ben zannederim Montaigne'in Denemeler kitabından okudum. Öyle bir şey olması lazım. Diyor ki yazar, kendimizi, asaletimizi, derecemizi, statümüzü ve titrimizi korumak amacıyla taktığımız tüm maskelerin altında otantik esas benliğimiz yatmaktadır diyor. Bu çok manidar bir ifade ve bugün baktığımız zaman da bunu özellikle mobbing olarak karşımızda görüyoruz genellikle. Yani insanları taciz etmek, insanları huzursuz etmek gibi durumlar üniversiteye özgü de değil yalnız. Onu da söyleyeyim. Yani tabii bunu konuşuyoruz da yani özel sektörde böyle bir şey zaten yaşamaz, hemen tazminatı verirler, sokağa koyarlar. Ama öbür tarafta kamu kurumu olduğu için bu pek fazla bu şekilde yaşanmıyor. Aksine işte istifaya zorlamak ve benzeri hususlar şeklinde karşımıza çıkabiliyor.
Evet. Peki hocam, şimdi tabii mobbingin çeşitli yönleri oluyor. Yani mobbing mesela amir pozisyondaki kişilerin kendilerine bağlı olan kişilere yaptığı mobbing ya da ters yönde normal amirlerine mobbing yapma ya da aynı seviyedeki kişilerin birbirlerine mobbing yapması vesaire gibi türler oluyor ama bugün biz sizinle sadece amir pozisyonda olan akademisyenlerin memurlara yaptıkları mobbing üzerine biraz odaklanmak istiyoruz.
Evet.
Bu konuda ne söylersiniz?
Evet.
Amir pozisyondaki akademisyenler memurlara hangi yöntemleri kullanarak mobbing yapmaktalar? Bu tür mobbingin görülme sıklığı nedir?
Teşekkür ederim hocam. Amir pozisyondaki yöneticilerin yapmış olduğu davranışlar zaman zaman üzücü, böyle acıtıcı olabiliyor. İnsanlar tabii ki ekmek parası için çalışıyor. Yani daha özü şey söyleyecek olursak ekmek parası için çalışıyor insanlar. Ekmeğini eve getirmekten başka bir düşüncesi yok bazısının. Ama öyle şeyler yaşanıyor ki maalesef istifa etmek zorunda kalıyor. Görevinden ayrılmak zorunda kalıyor. Dolayısıyla üniversitelerde bu biraz daha farklı yaşanıyor. Yani şimdi 13B4 hocam bildiğiniz bir şeydir. YÖK yasasının 13B4 maddesi aslında çok manidar bir madde. İhtiyaç olunan yere görevlendirme yapılması tarzında 13B4. Ama bakıyorsunuz 13B4 sürgün meselesi haline gelmiş. Veyahut da ne bileyim derdini anlatmak, kendisini izah etmek için randevu talebinde bulunuyor görevli. Üst merciden veyahut da işte amirinden randevu alamıyor. Aylarca, yıllarca randevu alamıyor. Yani buna benzer daha pek çok yöntemler insanları işinden bezdirmek, işinden soğutmak anlamını taşıyor diye düşünüyorum. Yani bunların önüne geçebilmek için de her şeyden önce mobbing mevzusunu çok iyi tanınması, anlaşılması ve de yaygınlaştırılması, yani eğitiminin yaygınlaştırılması çok gerekli. Siz bugün ve etik çerçevesindeki derneğinizde böyle bir adımı atmış vaziyettesiniz. İnşallah daha da güçlü bir şekilde çalışmalar sürer ve bu mobbing denilen vakadan toplumumuz sıyrılır diye düşünüyorum. Yani üzücü, acıtıcı, şiddet içerikli, rahatsız edici bir konu.
Evet.
Evet hocam.
Peki bu tip mobbinglerin, yani üzerinde odaklandığımız amir pozisyondaki akademisyenlerin kendilerine bağlı memurlara yaptığı mobbingi azaltmak için nasıl önlemler alınabilir hocam?
Biraz önce de belirttim hocam. Öncelikle bir kere yani bu kavramın iyi tanınması lazım. Bu kavramı iyi tanındıktan sonra özellikle yöneticilerin bu konu üzerinde bilgilendirilmesi ve şey yapılması lazım. Yani onların açıkçası eğitilmesi lazım. Eğitilmesi lazım. Bilinçlendirme faaliyetlerinin yapılması lazım ve kurban durumuna düşenlerin de seyirci kalmaması lazım diye düşünüyorum. Seyirci kalmaması lazım. Gerekli mercilere ulaşması gerekir. Yani Türkiye'de bununla ilgili yani direkt adı mobbing değil belki ama yani yaşanan haksızlığı dile getirebilmek için ne bileyim mahkemeler var, idari mahkemeler var ve benzeri yerler ama oralara giderken eli güçlü gitmek lazım. Her şeyi ispatlayabilecek şekilde, kanıtlayabilecek şekilde gidebilmek lazım diye düşünüyorum.
Evet. Hocam tabii burada bu tip mobbingin yaşanması esasında üniversitedeki işleyişi, verimliliği azaltan bir husus. Bu konuda ne demek istersiniz hocam?
Kesinlikle. Yani şimdi insanların şevkini kırmak diye yani tabir edecek olursak, yani işinizi güzel güzel yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz fakat şu veya bu sebeple diyeyim, yani onu artık çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Amirinizden azar işitiyorsunuz mesela. Övgü yapılması gereken yerde biraz amiyane olacak, fırça yiyorsunuz. O zaman insanın verimliliği ve etkinliği kalmaz ki. İş yerine gitmek bile istemez. Ve zaman içerisinde iş yerinden soğur. Hatta ve hatta zaten mobbingin en önemli sonuçlarından birisi işten ayırmaktır. Yani işten kaçırmaktır yani. Her şeyi göze alacak ve işten ayrılacak. Bu durumdur. Dolayısıyla da bu hem ekonomi, ülke ekonomisine hem sosyal barışa çok olumsuz etkiler yapar diye düşünüyorum. Biz bunları yaşadığımız için de biliyoruz yani az çok.
Evet. Mobbing tabii hocam biraz önce bahsettiğiniz gibi mobbing mağdurlarının sessiz kalmaması lazım. Zaten
Evet, evet.
en yapılmayacak şey o, sessiz kalmamak. Burada mobbingin çok iyi anlaşılması, yani memur, amir pozisyondaki akademisyenlerin kanunların kendilerine verdiği yetkileri, her kullandığı yetkiyi de mobbing olarak adlandırmak herhalde doğru olmayacaktır. Ama burada buyurduğunuz gibi hem amir pozisyondaki kişilerin hem de diğer çalışanların mobbing konusunda bilgili olması aslında hangi olayların mobbing, hangilerinin mobbing olmayacağı ayrımını daha iyi yapmasını sağlayacaktır ki bu da
Evet.
olayları inceleme, irdeleme ve olaylara adlandırma konusunda daha sağlıklı bir yol izlenecektir diye düşünüyorum. Hocam benim soracağım sorular bu kadar.
Evet.
Muharrem Hocam çok teşekkür ediyorum. Sizin
Ben teşekkür ederim.
son olarak söylemek istediğiniz, belirtmek istediğiniz hususlar varsa onları alabiliriz.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Aslında epey de güzel irdelendi. Ana hatlarıyla verildi. Yani burada esas olan bu mobbing dediğimiz kavramın iyi anlaşılması. Yani bir taciz varsa bireysel ya da toplumsal vaziyette bir işten böyle el çektirme demeyelim de işi şey yapmak, ne derler ona, yani ifadeyi tam bulamadım. Yani yapılan işi bıktırmak, yapılan işe karşı bıktırmak gibi bir çaba, bir şey varsa, bu kasıtlıysa bilgi ve belgeleriyle birlikte özellikle mesela okuduğum kaynaklarda vardı. 170 Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın 170 numaralı şey var. Telefonla müracaat edebilirler. Artı CİMER biliyorsunuz. CİMER'e müracaat edebilirler. Ve idare mahkemelerine dava açabilirler. Ama bunların da hepsinde kanıt gerekiyor. O kanıtları iyi biriktirmeleri gerekir. Ama toplumsal barış, yaşadığımız yerde, çalıştığımız yerde huzur olması hepimizin isteği. Yani kimseyle çatışmaya ihtiyacımız yok. Yani bunu çatışma anlamında değil de daha huzurlu, daha birbirimize saygılı ve işimizi severek yapabileceğimiz ortamların hazırlanması gönülden arzu ettiğimiz şeydir hocam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok güzel özetlediniz.
Sağ olun hocam.
Çok sağ olun hocam.
Sağ olun. Sağ olun.
Sevgiler diliyorum. Başka etkinliklerle yine birlikte görüşmek üzere. İyi akşamlar diliyorum hocam.
İnşallah hocam. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.